Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup siz sizlerce bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Neslihan da ve işe kadir yeni görüntüler geldi. İkinin muhteşem şoplu karelerini sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar Парус у